Arkadaşlar bugün arkadaşım yanımda. Gökay ne haber?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım? Al kart.
Bugün ne yapıyoruz?
Kartları gösteriyoruz. Gökay sen bir Ronaldo kartını göstersene.
Evet. Tamam. Sonra
Bakın arkadaşlar Messi'yi göster.
Messi'yi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bu arada bir tane daha Ronaldo kartım var.
Aa iyiymiş. Bende de var arkadaşlar, göstereyim mi?
Göster.
Arayayım biri, bulayım. Şöyle bir. Arkadaşlar arıyorum şu an. Ve
Ben de arıyorum. Messi nerede ya?
sen GS'yi ararken ben Ronaldo'mu arayayım. Değil mi?
Dur. Ben de 96'lı Mbappe var.
Göster. Arkadaşlar Messi'mi göstersem olur mu? Alın Messi. Gökay hadi sen göster. Görmediler, görmedi. Tekrar göster.
Dur.
Bak Icardi.
Bende 3 tane Mbappe.
Gökay Icardi arkadaşlar bakın Gökay. Ah. Bak süper şuttan.
O şey var bende. De Bruyne var.
Bende Messi de var. Abi ışığı kapatma. Çal abi. Dur arkadaşlar. Şunu şöyle bir şey koyayım. Arkadaşlar.
Benim tek eksik olan kartım Messi galiba. Ama bazıları da
Ay. Gökay telefon düştü.
Santos, şu an Neymar Santos'ta, eski Santos'ta abi.
Neymar bakın arkadaşlar. Neymar. Gökay şöyle bir şey.
Arkadaşlar 2013 Santos kartı. 2013 Santos kartı.
Neymar ama.
Şu anda Santos'ta Neymar ve 2013 kartı. 2013 kartı.
Gökay bir balkona sıksana. Balkondan da göstereyim seni.
Tamam.
Arkadaşlar ben bu gidiyor. Ben de şuradan bakayım. Arkadaşlar bakalım. Şu an en iyi futbol bir şey kas. Arkadaşlar açıyorum, hazır mısınız? Arkadaşlar bakın göremiyor olabilirsiniz. Yakınlaştırayım. Gökay. Pek görünmüyor ama olsun, o kadar da yeter. Arkadaşlar.
Pek görünmedin ama. Oh.
Evet. Arkadaşlar ben de bakın bir dakika size.
Birazcık ay düştü telefon. Arkadaşlar elimde taşıyayım. Gökay göster. Uhu.
Arkadaşlar bu arada biz Metehan'la aynı sitedeyiz ve Pokemon kartı da biriktiriyoruz değil mi?
Evet. Sitenin adını söyleyelim mi?
Hayır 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 söyleme, sakın söyleme.
Tamam.
Yarın takasımızı da video çek.
Tamam.
Arkadaşlar yarın takas videosu gelecek.
Evet.
Takipte kalın. Sakın.
Gökay kaç abone istiyor?
Ne?
Kaç abone istiyorsun?
Hayır, kaç like diyeceksin.
Kaç like istiyorsun?
Bu videoya 20 like. 20 like. 20 like atın. Yarın diğer videosu gelecek.
Birazcık çok değil mi? 10 like at. 10 like atın arkadaşlar. 20 olmasın, 10 like olsun değil mi Gökay?
Bakın 10 like.
Arkadaşlar ben bakıyorum he. Yarın kaç abone olursa o kutuları göstereyim mi?
Göster.
Tamam arkadaşlar. Seni de göstermek için Gökay şunu Kutiko. Bebiko. Yıldızko. Kutiko.
Kuti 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 kuti
Uhui. Görmedin ya sen. Aa, Kuti'den kaçız 3000. Görüşürüz Gökay.
Bu arada
kuti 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 kuti
arkadaş videosu geldiğinde onu video çekeceğiz ve dışarıda olacağız değil mi?
Evet ama ben evde olacağım. Telefonu dışarı çıkartamam.
kuti.
Oh. Görüşürüz Gökay.
Tamam.
Arkadaşlar siz de görüşürüz deyin. Görüşürüz. Görüşürüz Gökay.
Görüşürüz.
Hadi kapatıyorum. Gökay videodan sonra seni bir daha ararım, tamam mı? Şu an salgındayız. Oh. Kapattım. Arkadaşlar kaçacağız. Ah. Ah. Şişi göründü.
Kuti. Kuti.
Ah!
Kuti, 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 kuti.
Yakalandım arkadaşlar. Abone olun.
Ben ıslanayım.